Bittim. Ayaklarımın üstüne basamıyorum.
Kızlar bunlara dikkat edin olur mu?
Kızlar bunlara dikkat edin olur mu?
Sen ne yapıyorsun benim mutfağımda?
Sen çok yoruldun. Ben de şu bulaşıkları halledeyim dedim.
Çık mutfağımdan. Çık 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 çık. Haydi.
İyilik de yaramıyor.
Çok yorulmuşum. Sayende.
Ay bir de bunlara bir şey olmasın diyor. Sanki biz bilmiyoruz kristal el sürmeyi.
Sus kız.
Demir, sen gelmiyor musun oğlum?
Yok anne. Bu gece yokum ben. Sana iyi geceler. Yılmaz, anahtarı ver. Ben kullanacağım.
Nasıl isterseniz.
Sen bu gece yat dinlen.
Züleyha? Ne yapıyorsun burada?
Acıktım ya. İki lokma bir şeyler yiyorum.
E iş yok mu?
Saniyeler hallediyor mutfağı. Sen neden buradasın?
Ne yapayım? Demir Bey şehre gitti, sana lüzum yok dedi. Ben de öyle dolanıyorum. Yerimize gidelim mi?
Bilmiyorum ki.
Züleyha ne olur. Aynı bahçe içinde görüşemiyoruz. Çok özledim seni hadi. Ne olur.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.